Yüz nakli hastası Recep Sert hasta yatağında ilk kez aynaya baktı. Sert doktorların da yardımıyla tıraş oldu. Sert aynaya baktıktan sonra el işaretiyle yüzünü çok beğendiğini söyledi.
Telefonu hemen ver.
Ardından da ilk duygularını kağıda döktü. Recep Sert kağıda ilk kez yüzümü gördüm, yüzüm çok güzel olmuş, bu kadarını beklemiyordum yazdı.
Yazabilirsin, ne hissettiğini.
Bu görüntüleri ben de ilk kez gördüğüm için hem haberi aktarıp hem de sizlerle birlikte izliyorum şu anda. Gerçekten de çok heyecan verici görüntüler.
Yiyecek ufak tefek nabızlarından yine yapacağız.
Doktorlar da Recep Sert'e yüzünde şişliklerin olduğunu ve gün geçtikçe yüzünün çok daha güzel bir hal alacağını söyledi.
En azından nefes borun için yapacağız. O da seni çok rahatlatacak. Yeni bir yüzün olacak. O yüzden zaten bu ameliyatı yaptık.
Recep Sert kameralara el salladı.
Çok daha farklı, çok daha güzel olacak inşallah.
Muğla'daki tatili sırasında denizde yüzerken fenalaşıp ölen 42 yaşındaki Polonyalı turistin ailesi tarafından bağışlanan organlarından kullanılabilir durumda olan yüzü 18 Temmuz'da Antalya'da yapılan operasyonla 27 yaşındaki Recep Sert'e takılmıştı.
Bu kadar beklemiyordum. İyi, çok sevindim. Biliyorsun zaten bu son halin değil. Çok daha güzel olacak her geçen zaman. Hissedeceksin. Hareketlerin de olacak.
Daha önce de yüz nakilleri olmuştu ama her seferinde bu görüntüler insanı hem şaşırtıyor hem de heyecanlandırıyor sevgili seyirciler.
Hadi bakalım. Aynayı alalım. Güzel olmuş.